Merhaba, bugün size OTTOTECH T400 modelini tanıtacağım. T400 DC Pulse, TIG ve örtülü elektrot kaynağı yapabilen invertör kaynak makinesidir. Özellikle kimya sanayi, petrol ve doğalgaz boru kaynakları, tamir bakım kaynakları ve ince metallerin kaynağı için tasarlanmıştır. HF-TIG, yüksek frekans ateşleme özelliğiyle tungstenin malzemeye teması olmadan ark başlangıcını sağlar. Entegre zamanlayıcı sayesinde ön gaz, başlangıç akım seviyesi, çıkış süresi, iniş süresi, bitiş akım seviyesi ve son gaz ayarları ile kusursuz bir kaynak verimliliği kalitesi sağlar. Makinenin kontrol ara birimi ön tarafta yer almaktadır. Kontrol paneli tek dijital gösterge ile gelmektedir. Manuel pulse fonksiyonu ile parametrelerin süreleri, frekansı ve pulse akım seviyesi tamamen bağımsız ayarlanabilmektedir. Quick Pulse fonksiyonu ile pulse parametrelerinin frekansı ve süreleri oransal ayarlanabilmektedir. Sinerjik pulse fonksiyonu ile pulse parametreleri akımının seviyesine bağlı olarak sinerjik ayarlanabilmektedir. 2T, 4T ve S4T özel tetik fonksiyonu ile sürekli basmadan kaynak yapma olanağı sunar. Punta fonksiyonu sayesinde punta kaynakları her defasında aynı enerji seviyesinde gerçekleşir. Akıllı soğutma sistemi sadece ihtiyaç halinde çalışır. Bu sayede gürültüyü, makine içine biriken tozu ve enerji kullanımını azaltır. Bu özellik fan ömrünü 7 kata kadar arttırmaktadır. OTTOTECH T400 modelimizle beraber OTTOTECH 18 4 metre kaynak torcumuz, 3 metre şebeke kablosu, 3 metre şase pensesi ve gaz saati ile birlikte gelmektedir. OTTOTECH T400 kaynak makinesi standart olarak 1 yıl koşulsuz olmak üzere toplam 3 yıl garantiye sahiptir. Kaynak makinesinin yüksek verim ve güvenli çalışmasını sağlamak için periyodik bakım işlemlerinin düzenli olarak yapılması gerekmektedir. 3 aylık bakımda okunmayan etiketlerin yenilenmesi, bağlantı terminallerinin temizlenmesi, kabloların kontrol edilmesi gerekmektedir. Makinenize düzenli olarak hava tutulması makinenizin ömrünü uzatacaktır. Yıllık bakımda topraklama ve izolasyon kontrolü yapılması gerekmektedir. Bu işlem için yetkili servislerimize başvurabilirsiniz. Bu videomuzda OTTOTECH T400 serisi makinemizi tanıttık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.